Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. otuz Ramazan, otuz sahabi çalışmamızdan bugünkü sahabe efendimiz İstanbul'umuzun manevi sultanı, manevi bekçisi, İstanbul'a saadet çağı armağanı Ebû Eyyûb el-Ensarî radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mihmandarı, İstanbul'umuzun manevi bekçisi, aziz misafiri Ebû Eyyûb el-Ensarî radıyallahu anh, Ensardan olup Hazreç kabilesine mensuptur. İsmi Halid, künyesi Ebû Eyyub'dur. Hicretten iki sene evvel Akabe'de Müslüman olan Ebû Eyyûb radıyallahu anh, sevgili Peygamberimiz aleyhisselamı Medine'ye hicret ettikleri, ettiklerinde yedi ay evinde misafir etme şerefine nail olan mübarek insandır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ziyarete gelenlere ikramlarda bulunurdu. Ashabına sofralar hazırladı. Aşkla, şevkle ailesiyle birlikte hizmet etti. Allah Resulü'nün duasına ve sevgisine mazhar oldu. Ebû Eyyûb radıyallahu anh anlatıyor. Akşamları yemek hazırlar, Resulullah aleyhisselama takdim ederdik. Kapıları iade buyurduğu zaman ben ve eşim Ümmü Eyyub Fatıma, Resulullah'ın mübarek parmaklarının değdiği yerleri araştırır ve oralardan yemek suretiyle teberrük ederdik, bereket isterdik. Bir keresinde sarımsaklı bir yemek hazırlayıp gönderdik. Kaplar geri geldiğinde Resulullah Aleyhisselam'ın yemeğe el sürmediğini gördük. Merak ve endişe ile Resulullah'ın huzuruna çıktım ve ey Allah'ın Resulü, biz sizin parmak izlerinizle ve artığınızla teberrük ediyorduk. Bu defa yememişsiniz dedim. Efendimiz Aleyhisselam, ben niyaz ve ibadetle meşgulüm. Meleklere eziyet vermek istemedim. Yemekte sarımsak kokusu vardı. Onun için yemedim. Siz yiyiniz buyurdular. Ebû Eyyûb radıyallahu anh da sizin hoşlanmadığınızdan ben de hoşlanmam diyerek Resulullah'a olan muhabbet ve teslimiyetini gösterdi. Ömrünün sonuna kadar sarımsak yemedi.
İşte saadet çağı simaları böylesine Allah Resulüne sevgiyle bağlıydılar. Hayat ölçüleri ve yegane örnekleri o idi. Onun sünnetine uymak, onun izinden gitmek kendileri için vazgeçilmez bir esastı. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum ecmaîn efendilerimiz, iki cihan güneşi Efendimiz aleyhisselamı öylesine sevmişlerdi ki, bir kuş tüyünün bile üzerine konmasına razı olmazlardı. Ona hizmette kusur etmemek için üzerine titremişler, gözlerini ondan ayırmamışlardı. Ebu Eyyub radıyallahu anh'ın şu hareketi bunun ne güzel örneğidir. Bir gün Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber oturuyor, oturuyordu ki oturuyorlardı. İki cihan güneşi Efendimizin sakalı şeriflerine bir kuş tüyü konmuştu. Ebu Eyyub'un gönlü buna razı olmadı. Hemen müsaade isteyerek o tüyü aldı. Sevgili Peygamberimiz Ebu Eyyub'un bu firasetinden pek memnun oldu ve ona şöyle dua etti. Ey Eba Eyyub! Bundan böyle inşallah sana herhangi bir kötülük isabet etmesin. Hoşlanmadığın şeylerden Allahü Teala seni muhafaza etsin. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh'ın hizmet, muhabbet ve cihat dolu bir hayatı vardı. O son son derece şecaatli, sabırlı, takva sahibi, gaza ve cihat sevdalısıydı. Ne mal ne de mülk peşindeydi. Bütün arzusu nerede cihat varsa oraya gitmek ve şehit olmaktı. Muaviye devrine kadar hiçbir savaştan geri kalmadı. Bütün gazalarda bulundu. Medine'den İstanbul'a iki kez cihad için sefer eyledi. O Hayber fethinde elinde kılıç sabaha kadar uyumadı. Resulullah Aleyhisselam'ın çadırı çevresinde nöbet tuttu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam sabahleyin, sabahleyin çadırından dışarı çıkınca Ebu Eyyub radıyallahu anh'ı gördü ve bu ne hal ya Eba Eyyub buyurdu. O da ey Allah'ın Resulü, size bir kötülük yapılırsa diye korktum. Bu endişeyle uyumadım dedi. Resulullah'a karşı sevgi ve bağlılığını bu şekilde gösterdi.
Bu durumdan son derece memnun kalan Peygamberimiz aleyhisselam onun için Allah'ım sabahlara kadar uykusuz kalıp nöbet bekleyerek beni korumaya çalışan Ebu Eyyub'u sen de dünya ve ahirette muhafaza buyur diye dua etti. Hayatını hep cihatla geçiren Ebû Eyyûb el-Ensarî radıyallahu anh'a neden kendini cihada vakfettin diye sorduklarında ben Kur'an-ı Kerim'de her halinizde gaza ve muharebeden geri kalmayın Tevbe suresi kırk bir emrini okudum. Artık benim için gazayı terk etmek imkanı kalmamıştır diye cevap verdi. Rabbinin fermanını yerine getirmek ve Resulünün müjdesine nail olabilmek ümidiyle Medine'den kalkıp meşakkat dolu yolları, dağları, ovaları, çölleri at sırtında iki kez aşarak İstanbul surları önüne geldi. O son derece son seferinde seksen yaşlarındayken Yezid komutasında bu orduya çıkmıştı. Bu seferdeydi. Ordu İstanbul önlerine geldiğinde hastalandı. Bir çadıra yerleştirilen Ebû Eyyûb radıyallahu anh'ın ağırlaştığını gören, gören komutan kendisini ziyarete geldi ve son arzusunu sordu. O da beni gücün yettiğince düşman yurdu içlerine götür ve orada defnet. Zira ben Resulullah Aleyhisselam'ı Konstantiniye sırları dibine salih bir kişi defnolunacaktır buyururken işittim. Umarım ki o kişi ben olurum diye arzusunu bildirdi. Ya Rabbi bizlere de bu aşk ve muhabbeti nasip et. Gönüllerimize Habibinin sevgisini içir de bizleri cihat nuruyla dolu birer mümin eyle. O sevgilinin sancağı altında bizleri cem eyle. Amin. Son nefeslerinde dahi cihat aşkı ve Resulullah Aleyhisselam'ın sevgisiyle yanan Ebû Eyyûb radıyallahu anh bir müddet sonra şehadet şerbetini içti. Vasiyeti yerine getirilerek surlar dibine defnedildi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın duası berekatıyla Allahü Teala kabrini yedi asır muhafaza etti. İstanbul fethedilince bugünkü cami ve türbe Fatih Sultan Mehmet Han tarafından yaptırıldı.
Bizler için büyük kıymet, beldemiz için manevi bereket durumunda olan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mihmandarı Ebû Eyyûb El-Ensarî radıyallahu anh'ı bu duygularla ziyaret edelim. Onun Resulullah sevgisini, cihat ruhunu gönlümüze yudum yudum içirelim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, ashabımın her biri kıyamet günü vefat ettiği belde halkı için önder ve nur olarak dirilecektir. Müjdesine erelim ve inşallah Ebû Eyyûb el-Ensarî Efendimizin peşinde cennete girelim. Cenab-ı Hak'tan şefaatlerine ermeyi niyaz edelim. Rabbimiz sevdiklerini sevdirsin, yerdiklerini yerdirsin ve bizleri rızasına erdirsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.